Başına.
Hata ettim hüda yaptı delili.
Erenler, birler ikiyiz, birliğe başlayacağız. Dargın, küskün varsa barışalım, görüşelim.
Salını sallanı cananım, gelen efendim. Bak canım canım da canım canım.
Bismillah, Allah Allah. Akşamlarımız hayrola. Namerde muhtaç eylemeye. Gökten hayırlı rahmet, yerden hayırlı bereket eyleye. Cümle erenler, aşk olsun!
Aşk olsun!
Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda, sır eyle. Hak erenler, urum erenleri, Horasan pirleri, gayip erenleri, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli üzerimizde hazır ve nazır ola.
Bu yolun erkanı bilenler gelsin.
Allah namazlarımızı, niyazlarımızı, ibadetlerimizi kabul eyleye.
Meydanı mümkün, meydanı mümkün.